Merhabalar dostlar, arkadaşlar bugün 28 Aralık 2025. Şimdi 3 tane üyemiz toplamda 4 tane hissenin teknik analizi istedi. Hemen bu hisseleri arkadaşlar değerlendirmeye başlayalım. Tabi bu arkadaşlarımız nasıl isteyebiliyorlar arkadaşlar? Bakın aşağıda ok işaretiyle gösterilen katıl butonundan haftada 2 hisse, haftada 4 hisse ve haftada 6 hisse paketlerini üye olarak veya TikTok'tan profil kısmından abonelik kısmından abone olurlarsa arkadaşlar bunu görebiliyorlar veya isteyebiliyorlar. Haberiniz olsun diyelim. İlk hissemiz arkadaşlar Denge Yatırım Holding olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi Denge'ye şöyle bakalım arkadaşlar, nedir ne değildir hep beraber görelim. Denge aslında Nisan ayından beri yükseliş trendine devam ediyor gözüküyor arkadaşlar. Burada tabii ki bakalım bu destekle tutunabilecek mi, hep beraber şöyle hızlıca bakmaya çalışalım. Bakın arkadaşlar görüntü şu. Nisan ayından beri eğer iğneli kısmından bakmaya kalkarsak orası da şurası hemen. Bakın arkadaşlar şurada kabaca hisse şu anda maviyle gösterdiğimiz yükseliş trendini aşağıda destek noktası olarak kabul edersek 3 lira 06 kuruş şu anda trendin destek noktası. Aynı zamanda şuradaki fiyatın da destek noktası olarak karşımıza çıkıyor hemen hemen arkadaşlar. Bakın burası 3 lira 02 ile 3 lira 06 kuruş arasında bir neyimiz var arkadaşlar, kanalımız var. Ufak bir kanalımız, fiyat kanalımız. Burası birinci destek noktası olarak veya kanal olarak karşımıza çıkıyor. İkincisi arkadaşlar hemen şöyle 2 lira 66 kuruş şu anda diğer bir destek olarak karşımıza çıkabilecek bir durum oluşabilir eğer aşağı doğru yol alacaksa. Yukarıda ise arkadaşlar ufaktan bir sıkışmışlık söz konusu olabilir. Bakın alttan gelen trend çizgisiyle üstten gelen trend çizgisinin çakıştığı yere baktığımız zaman da hissenin arkadaşlar şu aşamada gördüğümüz kadarıyla bugün itibariyle trend yukarı kıramaya çalıştı 3 lira 60 kuruş yukarı doğru kırması gerekiyor. Bunun dışında 3 lira 90 kuruş ve zirve noktası olan da arkadaşlar hemen şöyle bakmaya çalışıyorum. Şöyle arkadaşlar kaç liraymış hemen görmeye çalışacağım. Şunu aşağı biraz almam lazım. Evet. Burası da arkadaşlar 4 lira 26 kuruş. Yani 4 lira 26 kuruşu üzerine atarsa arkadaşlar ciddi bir şekilde yukarı yönlü hareket devam edebilir. Tabii yukarı giden bir kanalımız da var. Burası da önemli arkadaşlar. Bakın paralel bir kanal. Şu görüntü arkadaşlar bizim için kafi gibi gözüken hisse açıkçası orta vadede yukarı doğru arkadaşlar şu hareketleri yapma ihtimali olabilir. Bakın şöyle gelip şu hareketleri yapıp şu hareketleri yapabilir. Kısa vadede arkadaşlar az önce bahsettiğim destek ve dirençleri yoklama şansına sahip olabilir. Hisse genel olarak bu şekilde karşımıza çıktı. İkinci hissemize baktığımız zaman TR altı arkadaşlar eski Koza Altın. Şimdi Koza Altın arkadaşlar yukarı yönlü bir ivme hala devam ediyor. RSI değerimize baktığımız zaman da bir ters pozitif ya daha negatif uyumsuzluk var gibi gözüküyor. Yani negatif uyumsuzluk şudur arkadaşlar, daha rahat anlatabilmek için. Bakın RSI değeri yukarı aşağı doğru inerken şu şekilde arkadaşlar. Bakın burası önemli. Aynı dönemde fiyatımız da yukarı doğru hareket ediyorsa arkadaşlar Üçüncü tepeden sonra genelde arkadaşlar oluyor ama yine bakarız. Üçüncü tepeden sonra arkadaşlar aşağı doğru bir düzeltme hareketi sert bir şekilde, daha sert bir şekilde gelme olasılığı karşımıza çıkıyor. Bu önemli. Aklımızın bir köşesinde bulunsun. Bu tabi hissenin yükselmeyeceği anlamına gelmiyor arkadaşlar. Biz yine şöyle anlatacağız. Bakın hissenin arkadaşlar yukarıda 46.93'ün üzerine atarsa veya 46.94'ün üzerine atarsa hemen net bir şey söyleyelim. 47 lira arkadaşlar. 47 liranın üzerine atarsa yükseliş arkadaşlar daha sert bir şekilde karşımıza çıkarma ihtimali olabilir. Aşağıdaki destek noktalarımız da şu aşamada Bollinger Bandı'nın orta noktası 39.99 yani 40 TL. Bunun dışında fiyat desteklerimiz arkadaşlar 34.18 ile 34.90 arasındaki bir kanalda arkadaşlar bizim için bir fiyat desteği olarak karşıma çıkıyor ki sağlam bir destek olması gerekiyor arkadaşlar. Eğer bu desteği aşağı kırarsa en yakın arkadaşlar belirgin desteğimiz 27.46 olarak karşımıza çıkıyor. Ufak ufak gaplerimiz de var, haberiniz olsun. Şu bölgelerde dikkat etmekte fayda var. Yani şu anda arkadaşlar yani negatif uyumsuzdan dolayı bir düzeltme yapma şansı, sert düzeltme yapma şansı daha baskın gibi gözüküyor ama tabii nasip, hep beraber göreceğiz yarın öbür gün. Ve BGÜ'ye bakalım. BGÜ'de müthiş bir arkadaşlar sıkışma var. Müthiş müthiş müthiş. Şimdi baktığımızda arkadaşlar burada en yakın destek noktamız düşemediği nokta karşımıza çıkan 5 lira 04 kuruş muydu? Hemen ona bakmaya çalışacağım arkadaşlar. Şöyle 5 lira hemen şöyle kaçmış? 4 4 4.99 yatıyor ama tam 5 lira arkadaşlar. 5 4.99 4.99 bizim için ciddi bir destek noktası olarak karşımıza çıkıyor. 4 lira 99 kuruşun altı arkadaşlar uçurum. Onu net bir şekilde söyleyeyim. Bir daha bakalım da evet 4 lira 99 kuruş arkadaşlar. Bakın şurası arkadaşlar bizim için sağlam bir destek noktası. Burayı birkaç defa yokladı ama bunun altında kırması arkadaşlar çok ciddi bir aşağı yönlü harekette 3.90'a kadar hızlı bir geri çekilmeye getirtirebilir. Gerçi arada şeyimiz var. 4.36'mız var ama dikkatli olmakta fayda var. Şimdi burada arkadaşlar açıkçası baktığımız zaman ciddi bir pozitif uyumsuzluk da oluşmuştu ama bunun da hakkını getiremedi. Bu eğer ki RSI değeri de gördüğümüz kadarıyla şuradaki arkadaşlar kaçmış hemen net bir şekilde söyleyelim. 50 kaç 52.70'in üzerine RSI değeri artarsa arkadaşlar bir anda kendimizi yukarı yönlü sert hareketleri görme şansımızı elde edebiliriz, haberiniz olsun. Ama burada mutlaka mutlaka 4.99'un altına arkadaşlar fazla fazla yoklamaması lazım. 4.99'un altındaki 3 kapanış bizi ciddi anlamda hayal kırıklığına uğratabilir ama hani şöyle diyeyim, 4.99'un altında %5 stop olmak şartıyla ben kendi adıma bunu alma ihtimalim biraz fazlasıyla var gibi gözüküyor. Onu da belirtelim. Ve TGSAS'a bakalım arkadaşlar. TGSAS'ta durum nedir ne değildir diye. TGSAS'lar arkadaşlar şu anda gördüğümüz kadarıyla aşağı doğru kanalımız hala devam ediyor gözüküyor. Bakın arkadaşlar şurada kendinize görebilirsiniz. Şöyle bir kanalımız hala mevcudiyette devam ediyor. Hemen şöyle bunu da biraz kalınlaştıralım. Şu RSI'yi bir saklayalım arkadaşlar. Evet, kanalımız arkadaşlar şu şekilde gözüküyor. Tam böyle paralel olmasa bile paralele yakın bir kanalımız var gözüküyor arkadaşlar. Aslında aşağı Takoz şeklinde arkadaşlar. Şimdi burada tabii ki uzun bir takozumuz var gibi gözüküyor. Şimdi aşağıda destek noktamız arkadaşlar trend desteği olarak karşımıza 154 civarı çıkıyor. Yukarıda da arkadaşlar 197 lira bizim için direnç olarak karşımızda. Hissenin arkadaşlar yukarı yönlü hareketlerde hacimli bir şekilde giderse, yani şurada az önce bahsettiğimiz kabaca 190 200 diyelim, biz bunu yuvarlayalım. 200'ün üzerine hacimli bir şekilde atarsa arkadaşlar ilk karşılaştığı direnç 227, arkasından zirve noktamız olan 257'yi arkadaşlar zorlaması işlem bile değil ama burada hacim önemli, bunu özellikle belirtelim. Şuradaki gap'i alması güzel arkadaşlar. Yani yalnız burada fiyat desteği olarak da şu aşamada trend desteği olarak da karşımıza 154'ün altı bizi ciddi anlamda aşağıda arkadaşlar sert bir düzeltme ile karşı karşıya getirebilir. Bu da aklımızın bir köşesinde bulunsun diyelim. Ama geçmişe benzer şu hareketi yaparsa bakın arkadaşlar geçmişte de benzer hareketleri aynısını bakın kopyalayacağım. Getireceğim buraya arkadaşlar kabaca. Bakın aynısını arkadaşlar kopyalayalım, nereye gidecek? Bakın benzer durum arkadaşlar. Gerçi logaritmik olduğu için biraz sapacaktır ama bakın şu görüntü arkadaşlar. Şimdi biraz daha logaritmikten çıkaralım da şunu rahat rahat gösterelim. Arkadaşlar benzer büyütülmüş bir hareket olarak karşımıza çıkıyor. Bakın şu hareketin aynısı. Şimdi bunun aynısını çizeceğim arkadaşlar. Kendiniz görün. Bakın devam edecek mi? İki hareketi yan yana getireceğim. Sadece birinin büyüğü birinin küçüğü gibi görebilirsiniz arkadaşlar. Bakın aynı benzer hareketler. Sadece biraz daha bu yaygın, bu biraz daha dikleşmiş vaziyette. Bakalım arkadaşlar, tabi bu süreç ne zaman bitmiş onu da söyleyeyim. 2024'te başlamış Mayıs ayında. Süreç 2025'in Nisan'da yaklaşık 11 aylık bir periyot. Bunun tepe noktasına baktığımız zaman 9. ay arkadaşlar 2025 Ağustos'a kadar, 2026 Ağustos'a kadar artık bir inşallah yukarı yönlü benzer hareket gelecekse yukarı yönlü bir hareket olma ihtimali fazla gözüküyor. Eğer ki aşağıda çok ciddi arkadaşlar düzeltme yapmayacaksa. İyi akşamlar diyorum, sağ olasınız.